Selam, ben BatuhanG. Bugün Nihon Exploit'ten bahsedeceğim. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Hadi videoya geçelim. İlk olarak aşağıda sizin için direkt link verdim. Oradan hızlıca indirebilirsiniz. İndirdiğiniz WinRAR'ın içerisinde böyle dosyalar olacak. O yüzden masa üstünde bir klasör oluşturun. İçerisinde bunları atın. Exe'yi çalıştırmadan önce virüs programınızı kapatmayı unutmayın. Açtım ve hayır diyeceğim buna. Şimdi key almamız lazım. Şuradan get key butonuna basıyorum. Beni böyle bir yere attı. Şöyle devam et diyeceğim. Belki birkaç saniye gecikebilir. Yani sizi get key yerine atması gayet normal. Şu reklamlarla uğraşmayacağım. Ben hemen geçiyorum buraya, geleceğim. Checkpoint ikiye aktardı beni. Şuradan Free Access'e bastıktan sonra yine devam ediyorum aynı şekilde. Ve gördüğünüz gibi key geldi. Hızlıca key'i kopyalıyorum. Exploit'ime gelip içerisine yapıştıracağım ve login diyeceğim. Bu arada ben optimizasyon problemi görmedim şu anlık. Sadece get key yeri ve login yerini algılaması birazcık zor, zor oluyor. Şuradan hemen bir bakalım. Nihon tamam, kendi şeyine erişebilir. Benim sorun değil bu. Bu arada arka plandan kuş sesi ya da araç sesi gelirse kusura bakmayın. Hava çok sıcak, camı açtım. Hemen hızlıca exploit'imizin bir menüsüne bakalım. Execute bölümü vermiş. İçerisine yazı gireceğimiz yer. Daha yeni bölüm oluşturuyoruz. İçerisine giriyoruz. Anlıyorum. Evet. Ya, tuhaf bir yapım aslında ama pek de kötü değil. Galiba kod yazabileceğimiz bir şeylere de sahipler. Güzel kod tamamlama özelliği var. Belki aldığınız yerdeki, yani script'i aldığınız yerdeki şey yavaşsa ya da yanlışsa buradan belki düzeltebilirsiniz. Ki çok düşük bir olasılık ama hiç yoktan iyidir. Clear bölümü var. İçerisini temizliyor. Open bölümü, save attack. Tamam, bu her exploit'te var. Bulut bölümündeki şeyleri kullanabilirsiniz. Burada hazır scriptler bulunuyor. E-mail oluşturabilir misiniz hesap? Tamam. Burada otomatik attack, otomatik execute gibi modlar var. Kill Roblox, multi Roblox özelliği vermiş. Bu güzel bence. Şuraya bastığımda ise burada diğer scriptleri, yani şuradaki bulutta gördüğümüz scriptleri görmemizi sağlıyor. Tamam, bence exploit'in menüsü hemen hemen gayet güzel ve kullanışlı. Şimdi bir oyun açayım ve üzerine deneyelim. Yine bunda da Microsoft'tan gireceksiniz. Oradan indirmeyi unutmayın Roblox'u. Oyunumu açtım. Size böyle çok bir ses gelmez. Güzel. Hızlıca geldim bu bölüme. Script içine yapıştıracağım. Kopyalamadığım şeyi nasıl yapıştırabilirim? Kopyaladım. Şimdi yapıştırıyorum. Ve buradan atak bölümüne basacağız. Dedi ki tamamdır. E, çok hızlı oldu bu arada. Execute butonuna bastım, bu saatten sonrası script'in işi aslında. Bakalım çalışacak mı? Oyundan da atabilir. Çalışabilir. Evet, farklı bir oyuna geçtim. O diğeri <laughs> problemli dersen scriptlerin hemen hemen çoğu sıkıntılıydı. Zaten injectlemişim. Tamam, atak etmişim. Tekrar atağa bastım işte, öyle bir hata verdi. Execute butonuna bastım. Şöyle geldi gördüğünüz gibi scriptimiz. Ee, Super Jump Race adlı bir oyundayım. Ben galiba bundan sonra bu exploit'i kullanacağım. Çünkü menüsü çok hoşuma gitti. Çok minimalist ve çok tatlı. Animasyonları da gayet güzel. İş yapar. Şöyle dediğinizde ekran yana alıyor. Yani altı alıyor. Şurada kapatma. Normalde e, Çarpı işaretiydi. Yani şuradaki çarpı işareti oluyordu. Yanında da tire oluyordu. Ama bunda da öyle yapmışlar. Güzel. E, Otofarm başlatalım. Ne oldu hakkında zerre bir fikrim yok. Ha, oyun diğer oyunlar gibi. Sona kadar geleceğiz. Sonra oyun bitecek. Öyle bir şey. Bilmiyorum. Bu oyunu daha önce oynamadım. Ama exploit hemen hemen böyleydi. Şöyle bir kapatalım. Gayet güzel bir menüsü olduğunu düşünüyorum. Şurada belki zorlanabilirsiniz. Şurada ikonlar yok. İkonlar kare. Belki benim e, bilgisayarımın güncellemeleri içerisinde herhangi bir ikon şeyi olmadığından kaynaklı olabilir. Ama bir ikon yok ama yine de buna basarak yeni şeyler oluşturabilirsiniz. Yani burada zorlanabileceğinizi düşündüm. Tek şey şu. Şurada yeni bir script yeri açmak. Buna tıkladınız. Sonra üstüne tıkladınız. Sonra geldi. Böyle. Belki zorlanabileceğinizi düşündüm. Yani zorlanabileceğiniz tek yer bence burası. Exploit hemen hemen böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldikçe her gün yeni bir video atmaya çalışıyorum. Önerdiğiniz bir exploit olursa yorumlarda belirtin. Bu arada açıklamalar kısmında diğer exploit videolarımın da linkleri var. O videoları izleyerek bir sürü exploit'i görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.